Ama en önemli şey radar, info ve mermi konusunda gerçekten bu tavuktan daha şanslı olmalıyız. Yoksa çok büyük sıkıntılar yaşarız. Ki gördünüz, bu tavuk bayağı şanslıydı, ölmedi bir türlü. İyi günler arkadaşlar, ben Sefa Acarsoy. Bugün Counter Strike Global Offensive'de bazı püf noktalarını anlatacağım size. Bu püf noktalarla kendi oyununuzu geliştirebilir ve daha iyi, hani nasıl oynarım abi, nasıl rütbe atlarım soruları çok fazla geliyor. Bu soruların yanıtını bulabilirsiniz. Öncelikle ilk maddeyle başlıyoruz. Birinci maddemiz alıştırma ve antrenman. Aimbots tarzı maplerle kendi oyununuzu geliştirebilir ve antrenman yapabilirsiniz. Böylece hem nişanınızı, hem aim'inizi yani hem refleksinizi hem de oyun bilginizi, sprey bilginizi geliştirebilirsiniz. Alıştırma Counter'ın gerçekten olmazsa olmazlarından, çünkü uzun zaman boyunca antrenman yapsanız da belki yıllarca geliştirdiğiniz o aim'iniz ya da oyun oynayışınız birkaç aylık bir arada yok olabiliyor. Durmadan, durmaksızın alıştırma yapmak çok önemli. Hele de atıyorum birkaç gün oyuna girmediyseniz bir rekabetçi maça atmadan önce mutlaka antrenman yapmanız gerekiyor. Çünkü o elinizin ısınması, hani basketbolda vardır ya, yanıyor falan, eli ısındı muhabbeti. Gerçekten CS'de de var o. Hani şu kafaya giderken şu dibine bile ateş etmeniz ile bu şekilde kafaya ateş etmeniz arasında çok fark var ve bunu da ısınma sağlıyor. O aim'i tam olarak kafaya getirebilmeni sağlıyor. Bunun dışında dediğim gibi oyununuzu da normal ısınmanın haricinde çok fazla şekilde geliştirebilir. Antrenman yapmayı unutmuyoruz. İkinci maddemiz başka oyuncuları izlemek. Hem maç sırasında öldükten sonra dikkatinizi kaybetmeyip oyuncuların ne yaptığına, takım arkadaşlarınızın ya da rakibin neler yaptığına, nasıl hareketler yaptığına dikkat edebilirsiniz. Bombayı nereye kuruyorlar, smoke'ları, bombaları nereye atıyorlar, bunlara dikkat edebilirsiniz. Ben şu anda mesela arkadaşlarım arasında, Steam arkadaşlarım arasında oyunda kim var diye baktım. Batuhan Büyükakkan vardı, YouTuber o da. Onun maçını izliyorum. Bunun dışında sadece kendi arkadaşlarınız ya da maç sırasında ki kişiler değil, profesyonel maçları izlemeniz çok önemli. HL TV miydi? Neyse işte oradan, evet HL TV tabii ki de. Oradan eski maçlara bakabiliyorsunuz diye biliyorum. Aynı zamanda YouTube'da, şurada, burada özellikle büyük turnuvaların maçlarını izlemeniz çok çok büyük avantaj sağlar. Hem nasıl aim alıyorlar, nasıl hareket ediyorlar, nerede duruyorlar, nerede yavaşlıyorlar, nerede hızlı hareket ediyorlar, nasıl infolaşıyorlar, yani radarda gördüğünüz şeyleri nasıl taktiklerine uyguluyorlar, aimlerini nerede tuttuklarının dışında smoke'ları nereye atıyorlar ve ne amaçlıyorlar o smoke'u atarken. Bunun gibi birçok taktiği farklı oyuncuları, başka oyuncuları izleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz bu konularda. Başka oyuncuları izlemeyi kesinlikle küçümsemeyin. Twitch'te olsun, gerekse YouTube'da, gerekse de canlı olarak özellikle büyük turnuvalarda mutlaka kendinizden iyi olduğunu düşündüğünüz özellikle oyuncuları izleyin.
Üçüncü maddemiz nişangah yerleşimi. Nişangah yerleşimi derken yani crosshair yerleşimi ne kastediyorum? Crosshair'ınızı özellikle çıkışlarda kafa hizasında tutmanız, yani şuradan gelecek bir adamın kafa hizasının burası olacağını bilmeniz ve cross'unuzu yani nişangahınızı ona göre koymanız çok önemli. Çünkü şuralarda tuttuğunuz bir nişangah adam çıktığı anda sizin adamın gövdesine nişan almanızı sağlar ve bir de sprey yaptığınızı düşünürseniz daha da aşağı çekmek durumunda kalırsınız crosshair'ınızı. Bu da büyük bir dezavantaj sağlar size. Ama kafada tuttuğunuz bir nişangah bu şekilde baktığınızda direkt ilk şutunuz kafaya, eğer ölmezse tabii ki, ölürse de sizin için ballı börek. Ballı börek mi denirdi ona? Öyle güzel bir tabir vardı. Şu şekilde kafaya nişangahınızı kafa hizasında tuttuğunuz sürece büyük bir avantaj sağlıyorsunuz rakibinize göre. Dördüncü maddemiz farkındalık. Farkındalık derken neyi kastediyorum? Farkındalık derken oyun içindeki durumumuzu kastediyorum. Radar bilgimizi kastediyorum. Mesela şu an A'nın CT tarafında bir adam olduğunu biliyoruz ya da mid'de iki adam olduğunu biliyoruz. Bunu her zaman kontrol etmelisiniz. Aynı zamanda takım arkadaşlarınızın verdiği info, ne tarafa doğru gittikleri, duyduğunuz bir ayak sesi, duyduğunuz bir reload yani şarjör değiştirme sesi size rakibin nerede olduğu konusunda çok büyük bilgiler sağlar. Bunun da dışında kaç merminiz kaldığına dikkat etmeniz lazım. Bir çatışmadan çıktıktan sonra ya da yerden bir silah aldığınız sırada 3-5 mermiyle kalmak istemezsiniz 30 mermi olmasındansa. Radar, info ve mermi konusunda gerçekten bu tavuktan daha şanslı olmalıyız. Yoksa çok büyük sıkıntılar yaşarız. Gördünüz, bu tavuk bayağı şanslıydı, ölmedi bir türlü. Beşinci maddemiz silah ve harita bilgisi. Oynadığımız oyundaki haritaları ve silahları iyi bilmemiz gerçekten çok büyük bir önem taşıyor. Bu maddeye Assault'tan örnek vermek istedim. Botlarla oynuyorum. Assault çünkü 1.3-1.5 zamanlarında çok fazla oynanan bir map olduğu halde Global Offensive'de pek oynanmıyor. Bu sebeple spotlar çok bilinmiyor. Örneğin bu hard T map'i olan map. Örneğin CT iken içeri girmeden önce mutlaka şu camları kırıp içerileri bir kontrol etmeniz lazım. Kontrol edeceğiniz yerleri bilmeniz lazım. Mesela burası, şurası, sonrasında bu pencereden şu ofis kapısı, ofisin alt tarafı ya da arka kapıdan hem ofis hem de stairs'ı yani merdiven dediğimiz alanı kesmek, aynı zamanda bu bölgeyi kesmek çok büyük önem taşıyor. Ya da tam tersi olarak T iken yani terörist iken pusacağınız yerleri bilmek çok önemli. Örneğin normal şartlarda hani futbolda 4-4-2 taktiği olduğu gibi bu oyunda da var. Normal şartlarda Assault oyununda T tarafı terörist tarafından bir kişi buraya pusar, bir kişi ofise pusar, ofis içine, bir kişi ofisin altına pusar, bir kişi de buraya pusar. Burada gidip gelir aşağıya ve yukarıya. Son kişi de genel olarak buradan çıkar vent room'dan, vent'ten ve yukarıdan pusar. Şu şekilde aşağı bakar. Çünkü buradan gelen eleman düz şekilde geliyorsa ilk önce siz onun silahını görürsünüz ve adam sizi görmeden siz onu görmüş ve geldiğini biliyor olursunuz. Bunun gibi tüm map'ler için aynı şey geçerli. Tüm map'leri oynamalısınız. Rekabetçi modda değil, belki topluluk sunucularında, belki basit eğlencede oynayarak kendinizi geliştirdikten sonra o map'lerde Rekabetçi maçına girmeniz önemli. Mesela normal bir insanın şuranın bir wallbang alanı olduğunu bilmesi pek mümkün değil. Ya da aynı şekilde buradan şu çatı tarafından buraya wallbang atılabildiğini bilmesi pek olası olmuyor. Aynı şekilde şuradan orada bir tane konteyner var. Konteynerin tepesine wallbang atabildiğinizi ya da tren tarafından da buraya wallbang atılabildiğini oyun bilginiz, bu haritayı bilginiz çok fazla değilse bilmeniz pek mümkün değil. Bunun dışında silah bilgisinin içerisinde de hem silahlarınızın sekmesi, mermisi, oyun tarzına, hangi oyun tarzına göre hangi silahı seçmeniz gerektiğini bilmeniz, aynı zamanda karşı takımın durumuna göre, yani ekolar mı, ne durumdalar, nasıl bir oyun tarzı belirliyorlar, bunlara göre bir silah belirlemeniz de çok önemli. Ve bunun da dışında hani karşı takımı es geçersek haritaya göre silah seçmek gerçekten bu oyunun olmazsa olmazlarından. Yani gidip de her haritada AK oynayacağım, her haritada M4 oynayacağım çünkü ben çok iyiyim demenin alemi yok. Bu harita mesela Assault haritası çok fazla zoomlu silah, yani skoplu silah gerektiren bir harita. AUG olsun, SG olsun, belki bir nebze SSG olsun, AWP olsun, Auto olsun ki özellikle Auto çok büyük avantaj sağlıyor bu map'te. Çünkü dediğim wallbang alanlarında özellikle T tarafı auto aldığında demin gördüğünüz alandan biz çıkıyoruz. Şurada bir tane araba ve tel örgüler var. Ön taraftan çıkmazsan normal bir T buraya auto silahıyla wallbang atarak o araba tarafından, şimdi göstereceğim araba tarafından gelen CT'leri öldürebiliyor ya da yaralayabiliyor. Yani tam olarak şuraya denk geliyor bu ateş ettiğimiz yer. Oto silahıyla çok güzel bir şekilde buradan entry frag alabiliyorsunuz. Haritaya göre silah seçim bilgisini de bilmek çok önemli. Yani her haritada aynı silah oynanmaz ya da birilerinin söylediği gibi o noob silahı almayın falan geyiklerine kesinlikle aldanmayın. Silahınızı kendi oynayabildiğiniz silahı seçip haritaya göre de bunu entegre etmeniz gerekiyor. Harita ve silah bilgisini kesinlikle es geçmemeliyiz. Bunun içinde bol bol tabii ki o haritalarda oynamak gerekiyor. Bunun dışında pek yapılabilecek bir şey yok. 6. maddeye gelirsek, 6. maddemiz donanım ve ekipmanlar. Counter Strike çok fazla sistem gerektiren bir oyun olmasa da ne kadar yüksek FPS alırsanız normal olarak o kadar iyi. Çünkü daha fazla saniyede göreceğiniz kare sayısıyla daha net, daha takılmayan, daha karşı tarafa göre eğer düşük FPS'i varsa avantaj sağlayan bir oyun oynarsınız. Monitörünüz çok önemli bu FPS'in dışında, tabii ki donanımın dışında söylüyorum. Monitörün 144 Hz olması gerçekten 60 Hz monitörlere göre çok büyük bir avantaj sağlıyor. Tabii ki biraz daha maddiyata bakan bir konu ama mümkünse eğer fırsatınız varsa 144 Hz monitör almanızı öneririm.
Bunun dışında mouse'unuz gerçekten önemli. Yani benim için CS'de hani en önemli ekipmanlar ne sıralamasında monitör, mouse ve kulaklık geliyor. Kulaklığınızın surround olması gerçekten ama gerçekten ama gerçekten çok önemli. Çünkü stereo, yani iki kanallı dediğimiz kulaklıklar sadece sağ ve soldan ses verir ve siz düşmanınızın nereden geldiğini anlayamazsınız. Fakat stereo kulaklıklarda 5+1 ya da 7+1 kulaklıklarda düşmanınız önden mi geliyor, arkadan mı, sağdan mı, soldan mı geliyor bunu algılayabilirsiniz. Bu üç donanımın haricinde tabii ki de her donanımınız önemli, klavyeniz önemli, mousepad'iniz dahi önemli ama monitör, kulaklık ve fare benim için gerçekten ilk sırada yer alıyor. Bunun dışında mouse hızlandırıcı denen bir muhabbet çıktı son zamanlarda. Mouse Accelerator olarak geçiyor. Bunun hem bilgisayarınızdan hem de oyun içinde kapalı olduğuna dikkat edin. Çünkü aim'inizi berbat edebilen bir amca bu ayar. Onu mümkün olduğunca kapalı tutun. Oyun ayarlarınızın da oyununuza etkisi gerçekten yadsınamayacak kadar fazla. Mümkün olduğunca çok FPS almaya çalışacağınız için eğer donanımınız çok iyi değilse düşük ayarlarda oynamaktan çekinmeyin. Ayarlarınızı düşük tutmanızda çok büyük bir zarar yok. Dediğim gibi FPS'iniz daha önemli bu konuda. Mouse ayarlarınız için de DPI ve sensitivity ayarlarınızı kendinize göre ayarlamayı unutmayın. Çünkü birçok zaman senin DPI ve sens ayarların ne falan gibi sorular geliyor. Sizin oynayış tarzınıza ve ekipmanlarınıza bağlı olarak değiştirmeniz gerekebiliyor bunu. Oynayış tarzınız düşük sens, düşük DPI, yüksek DPI, düşük sens gibi farklı ayarlarda daha iyi olabilir. Başkalarının ayarlarını değil, kendi ayarlarınızı bulmaya çalışın. Bunun için de oynarken bazı değişiklikler yapın ve size en optimum gelen, en yararlı gelen sens ve DPI ayarlarını bulmaya çalışın. Yedinci maddemiz beklenmeyeni beklemek. Bu ne demek? Her zaman tetikte olmanız demek. Yani buradan çıkarken aman burada işte şu an baktığım yerde adam yoktur diyerek buraya bakmamak ya da ulan B'de kimse yok, A'da kimse yoktur, herifler B'de diyerek şu quad bölümünü, gördüğünüz bölümü kontrol etmemek çok büyük bir hata olur. Her zaman her yapabileceğiniz, kontrol edebileceğiniz her alanı kontrol etmelisiniz. Buradan girdiğinizde her kutunun arkasına bakmalısınız. Aman bu duvarın arkasında adam yoktur, aman bu kutunun arkasında adam yoktur dememelisiniz. Ya da ayak sesi, bir şarjör değişimi duyduğunuzu zannettiyseniz mutlaka kontrol etmelisiniz. Ya bana öyle geldi herhalde demenin pek bir alemi yok. Kontrol etmeniz sizi birkaç ölümden kurtarıp tam aksine birkaç daha kill sağlar. Bu çok önemli bir konu. Her zaman tetikte olmalısınız. Her şüpheyi değerlendirmelisiniz ve her taşın altına bakmalısınız. Çünkü orada sizi öldürmek isteyen bir düşman bulunabilir. Hatta büyük bir oranda da bulunacaktır.
8. ve son maddemiz daha iyi oyuncularla oynamak. Bu sadece rütbe olarak değil, burada kastettiğim oyun bilgisi olarak, oyun tarzı olarak, oyun oynayışı olarak sizden daha iyi olduğunu düşündüğünüz oyuncularla oynamanız size kötü oyuncularla oynamaktan çok daha büyük avantaj sağlar. Evet, kötü oyuncularla oynarken belki daha fazla win alırsınız, rakip de kötü olacağı için. Ama oyun bilginizi geliştirmez bu durum. Eğer kendinizden iyi oyuncularla oynarsanız onların oyun tarzlarından, onları izlerken gördüklerinizden ya da onların oyun sırasındaki taktiklerini görerek, duyarak çok daha iyi bir oyun bilgisine sahip olabilirsiniz. Evet, yenilebilirsiniz, az kill alabilirsiniz. Fakat oyun bilginiz çok fazla gelişir. Sizden kötü olanlarla oynayacağınızdan, o kazanacağınız maçlardan çok daha fazla gelişir. Ve bu da gelecekte daha iyi bir oyun ve daha yüksek rütbeler sağlar size. Kaybetmekten pek korkmamak gerekiyor Counter Strike'da, en azından gelişene kadar. Çünkü o kayıplar size bir sonraki maçınızda aynı hatayı yapmamanızı sağlatacaktır. Mümkün oldukça rekabetçi yerine topluluk maçları, belki basit eğlence girmeye çalışın. Eğer kendinizden iyi oyuncular sizin arkadaşlarınızsa bu daha da iyi. Onlardan çok daha kolay bir şeyler öğrenebilir ve kendinizi çok daha fazla geliştirebilirsiniz. Tek başınıza girmemeye çalışmak elbette her zaman geçerli bir maddedir. Ona hiç girmiyorum. Fakat tek başıma girmeyeceğim, takım olarak gireceğim hevesiyle de kendinizden düşük, size faydası olmayacak, sadece galibiyet kazandıracak ama oyununuzu ve oyun bilginizi hiçbir şekilde geliştirmeyecek insanlarla girmeniz çok da bir mana ifade etmiyor. Counter Strike Global Offensive için oyunumuzu geliştirecek bu küçük ufak 8 maddemiz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin çünkü ilk defa bir eğitim videosu çekiyorum. Bu sebeple neyin eksik, neyin fazla, neyin güzel, neyin kötü olduğunu belirtirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda farklı eğitim fikirleriniz varsa abi şunu da gösterir misin ya da Sefa şunu da gösterir misin diye yorum olarak belirtirseniz çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar. Hoşça kalın.